Namazlarında gevşeklik gösteren kardeşlerim dikkat etsinler. Öyle bir gün yakın ki insanların seni omuzlarında taşıyacağı gün yakındır. Ve gözünün görmüş olduğu herkesin gideceği gün yakındır. Unutma ki namaz kılmayanlar dört kişiyle birlikte haşrolunacaklar. Bunlar nedir? Bir Firavun, iki Haman, üç Karun, dört Ubey ibn Halef. Bu kimselerin suçu neydi? Firavun kendi liderliğine, kendi önderliğine kanmıştı. Haman kendi makamına kanmıştı. Karun kendi servetine kanmıştı. O kadar çoktu ki serveti ona kanmıştı. Übey ibn Halef ise Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz tarafından öldürülen bir kimse. Dikkat edin, insanların en şerlisi ya bir nebiyi öldüren ya da bir nebi tarafından öldürülendir. İşte Übey ibn Halef de nebi tarafından öldürülmüştü. İşte namaz kılmayanlar bu dört kişiyle birlikte haşrolunacaklar. Çok dikkat edelim. Bunlarla birlikte haşrolunmak istiyor muyuz? Kendimizi muhasebe edelim, muhasebeye çekelim. Hepimiz namazlarımızı dosdoğru kılmaya çalışalım. Gayret edelim bu hususta.